Yine kıyafet değiştirmeye gitti. Ne giyecek acaba?
Merdivenler çok tehlikeli. Düşeceğim diye korkuyorum.
Işık detayları da güzelmiş.
Evet.
Rumeysa Gelin'in yatak odası da evin diğer alanları gibi geniş ve ferah. Rose gold detaylı tam duvar yatak başlığı oldukça ihtişamlı bir modele sahip. Gelinimiz bu ihtişamı yatak örtüsüne de taşıyarak şal desenli lacivert tafta tercih etmiş. Yatak başlığındaki top başlıklı aplikler hem çok zarif hem de L E D avizedeki top detayıyla harika kombin olmuş. Yatak bölümündeki şaşadan dolayı sade bir halı kullanılması doğru bir seçim. Oda büyük olduğundan özel bir dolap sistemiyle giyinme alanı elde edilmiş. Bu bölüm açık raflardan oluştuğundan maalesef biraz karışık görünüyor. Kalp aynalı makyaj masası yatak başlığının gösterişine pek ayak uyduramamışa benziyor. Sık pile beyaz tüller halı gibi sade ama uyumlu. Bizim yorumlarımız bu kadar. Bakalım gelinlerimiz neler ekleyecekler.
Evet, e, yatak odam için yorumlarınızı bekliyorum.
Ben gene kıyafetinden başlamak istiyorum.
Evet.
Ee, gayet güzel kıyafetin. Onca kıyafet sonrasında böyle bir yatak örtüsü görmeseydim üzülürdüm. Saraylara layık bir yatak örtüsü.
Evet.
Çok beğendim.
Ben de çok beğenir, beğeniyorum.
Ve renk uyumu da var.
Evet.
Evet, kendi kıyafetinle de
Kıyafetinle. Çok güzel olmuş.
Evet.
uydurmuşsun.
Evet.
Evet.
Kıyafetin çok güzelmiş. Fiyatını öğrenebilir miyiz?
Yine kiralık. Yine on beş bin T L.
Ya bir şey soracağım. <laughs> Sen bu kıyafetlerin hepsine on beş on beş mi verdin?
Evet.
Ciddi misin?
Evet. E, sizler için.
Çok fazla ya.
Olsun, bir şey olmaz.
E, yatak örtünü çok sevdim. Çok güzel. E, lacivertle krem uyumu çok güzel. Bayıldım.
Çok teşekkür ederim.
Rica ediyorum.
Seher, kulaklarıma inanamıyorum gerçekten. İlk defa evimde bir şey beğendin. Ben şu an gerçekten şok oldum.
Hayatım yani güzel bir şey yapmışsın, beğeniyorum. Kötü şey yapıyorsun, beğenmiyorum yani ortada.
Yani ne diyeceğimi bilemiyorum. Gerçekten dilim tutuldu.
Güzele güzel diyorum işte, görüyorsun bak ne kadar havalı.
Dilim tutuldu.
Ama ben bir şeye takıldım sadece.
Evet.
Ee, burada yatak var ama karşımızda yani bomboş bir e, dolap arkası görüyoruz.
Evet. Evet. Evet.
Yani keşke bunu bu şekilde kullanmasaydın. Buraya e, ayna olabilir, ne bileyim tablo olabilir. Dekoratif bir şeyler koysaydın hani çok daha hoş durabilirdi.
Sen mi tasarladın? Hani kendi gardırobun mu eve geldiğinizde satın aldığınızda mı böyleydi?
Hayır, biz kendimiz yani yatak başlığı ve dolap şekli. Yani aslında tam dolap olarak kullanmıyoruz. Orası minik bir giyinme odası gibi.
Hı hı. Hı hı.
Orayı biz tasarladık. Yani odamıza uygun şekilde tasarlamak istedik.
Ama odana uygun olmamış çünkü buradan bakınca gerçekten kötü bir görüntü.
Ama evet.
O dolabın arkasını görüyoruz. Or- ön tarafına da ne bileyim böyle T V köşesi de olabilirdi. Yatak odasında hani artık izleniyor ya, böyle yapılıyor, yapılabiliyor. Dekoratif mobilyanla uygun bir şey yapabilirdin ya da ne bileyim daha farklı şeyler yapabilirdin.
Kare alanların var, evet.
Fikir çok, araştırabilirsin.
Evet, üç odamda televizyon olunca yatak odasına ihtiyaç duymadım.
Tamam dedim ya, fikir çok, araştırabilirsin.
Yani resimlerle kaplayabilirdin, çıtalama olabilirdi.
Daha farklı şeyler.
Yani kendi başına kullanım alanı olarak çok kolaylık sağlıyordur size belki ama birazcık bir de hani şu an sadece arkasını gördüğümüz için acaba şimdi çok gösterişli,
Hı hı.
Evet.
Evet, evet.
gerçekten çok gösterişli bir yatak başlığı.
Hani hoş duruyor burası.
Hatta bir duvar var, yani yatak Başlığı değil bir duvar var.
Evet, evet.
Gerçekten buradan bağırıyor yani bize. Hani onun karşısında burası e, çok sönük kalmış.
Çok sönük kalmış. Evet.
Hani buranın içinin doldurulması gerekiyordu bir şekilde.
Ya aslında yani aslında şöyle, aynısından ya da buna benzer bir şey ben bu tarafa yaptığımda bu sefer de çok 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 yoğun
O çok fazla olurdu zaten.
Ya böyle bir
olacaktı.
Öyle bir şey imkansız.
şey değil. Bu çok güzel
Hı hı.
Evet.
ama e, işte arkadaşımızın dediği gibi daha farklı bir şey olabilirdi.
Hani dümdüz olabilirdi, dümdüz olabilirdi ama içerisi dolap olduğu için o bölmeleri olmak zorunda. E, bö- bölmeleri olunca yansıyor.
Tabii.
He, sonrasında dışına bir şey kaplanabilirdi belki.
Hı hı. Hı hı.
Ama şu an hani bu şekilde kullanıyoruz. Çünkü şey yani dışına bir şey kaplamamamızın sebebi de bu parçalar ayrılabiliyor. Yani biz onu öne arkaya ittirebiliyoruz.
Hı hı.
Hani alanı genişletmek istersek. E, ya da şu küçük en son uzun parçayı oradan ayırabiliyoruz. E, böyle olunca da eğer biz onları birleştirirsek hani kullanım alanından e, çıkmış oluyor. O yüzden bir şey yapamadık.
Yani kullanışlı bir gardırop aslında. Çok mantıklı tasarlanmış ama işte hani bu odayı bütün olarak değerlendirdiğimizde e, bunun karşısında çok aşırı sönük kalmış bir gardırop olmuş.
Evet, evet, evet.
Hani takımlığını tamamen bozmuş.
Evet.
E, halı yine diğer yerlerde de bugün gördüğümüz halılardan, hani mutfakta benzeri işte e, gibi halı yine kendi başına. Benim bunlar hep sevdiğim tarzlar işte ben böyle spor rahat tarzları çok seviyorum.
Evet.
Hani bir ama hani yine buraya çok hafif kalmış.
Ama olmamış.
Ben bu halıyı çok seviyorum. Yani yine söylüyorum, mutfaktaki halın gibi aynı. Çok sevdiğim bir şey. Ama yine bu kadar gösterişli bir yatağa bu çok spor kalmış sanki.
Aslında gösterişli olan şey yatak örtüm. Onun dışında başlığım ama
Evet. Ve başlığını da gösterişli. Çok güzel
Başlığın da bayağı
başlığım çok
gösterişli.
gösterişli.
yani çok as- aslında başlık çok gösterişli olsun diye değil de salonumda gördüğünüz aslında daha böyle spor şıklık var. Aynı şekilde burada da öyle yapmak istedik. Çünkü benim eşim de böyle çok avantgard sevmiyor.
Hı hı.
Hani en sade bu şekilde olabildi. Ama ben hani hep istiyordum duvara kadar, hani tavana kadar olsun istiyordum duvar.
Hı hı. Hı hı.
E, en sadeleştirdiğimiz şekilde bu şekilde oldu. E, böyle olunca da hani her zaman da bu yatak örtüsünü kullanmadığımız için hani daha günlük bir şey serdiğimde burada çok avantgard bir şey olduğunda e, dolabım da çok hani sade, çok hani böyle goldlu modlu böyle bir şey olmadığı için halım çok sırıtıyor.
Hı.
Onun için bu şekilde.
Hı hı.
Yani pufum falan da çok spor olduğu için.
O zaman e, daha farklı bir yatak örtüsü kullansaydın yo- halını yorumlamazdık, eleştirmezdik. E, Rose Gold mu?
Evet.
Yani orası Rose Gold. Avizene de e, bakıcı, bakıyorum. Gold. Rose Gold'la alakası yok.
Yo, bence çok alakası var.
Ama avizenin şekli falan çok güzel.
Teşekkür ederim.
E, kullanışlı ayrıca. Ama e, renk olarak uymamış.
Biraz da çok aşağıda değil mi avize?
Gerçi benim boyum biraz uzun tabii. Bilmiyorum eşinin boyu kaç ama hani burada tavan da bayağı bir alçak.
Bir boşluk da var.
Belki o sebepten de avize aşağıda duruyor olabilir. Çünkü aradaki mesafe normalde kullandığımız mesafe. O yüzden belki biraz daha yükseltseydik en azından buraya bir e, daha ferah bir görüntü kaplardı.
Evet.
Normalde boyut normal, tavan alçak olduğu için sanki böyle daralmış gibi kaldı yerden burası. Belki biraz daha yukarıya kaldırsak en azından şöyle bir dört parmak kadar e, daha ferah bir görüntü oluşabilirdi burada.
Sandalye alabilir miyim? Onu ben ayarlasam böyle biraz kısaltsak, bir baksak kızlarla.
Ya ben memnunum ama seni mi kıracağım? Sen şu an bak, evet dene.
Bir de öyle bakalım.
Yatak odası aslında genel anlamda benim tarzım değildi. Çok büyük başlıklar benim tarzım değil. Ama yatak Yatak örtüsü güzeldi. Kendince de gardırobunu e, dekore ettirmiş, kullanışlı hale getirmiş. Kendi düzenine göre e, iyi olduğu için beğendim.
Şu tırnağı bastırıp içine doğru itiyorum.
Yine Seher'in bir şeyler gösterme çabası. Dün benim o güzel e, objelerimin içine maydanoz koydu. Yani bugün ne bekleyebilirdim ki ben ondan?
Kendisi, kendisi, kendisi obje kullanmadığı için anca bize gösteriyor.
Evet.
Kızlar burada emek sarf ediyorum. Niye eleştiriyorsunuz beni?
Ya ne emeği, bir şeyler gösterme çabasındasın sen şu an.
Yani sonuçta uğraşıyorum Rumeysa gelin için.
Tam bu şekilde kullanıyor yani.
Tamam da göstermek istedim. Bir bakalım kızlar, yorumlayalım. Ne olacak yani?
Tam hadi yap bakalım. Yap.
<laughs> Hanımlar şöyle düşünün. Ben böyle tutuyorum. Onu yapamadım. Şöyle nasıl sizce?
E, o kadar değil de e, etrafındakini bıraktığında, yani kaldırdığın hiza, normal kaldırdığın hiza, evet bence öncekinden bir tık daha iyi oldu.
Evet.
Yani bu bence gerçekten boyut olarak hakikaten daha güzel durdu.
Evet. Daha iyi.
Hani ortadakini şu an dengeleyemiyor da.
Bence pek bir şey fark etmedi ama iki, iki parmak bile kaldırmadı yani.
Bence de çok bir şey fark etmedi.
Bence hiçbir şey fark etmedi.
İki parmak bile bence önemli.
Yok yok, biraz eliyle kaldırdığında çok aşırı yukarıda oldu. Çok çirkin durdu ama bu haliyle hani ortadakini de buna göre dengelersek bence öncekinden daha iyi oldu. Yani şöyle düşün. Mesela şimdi biraz önce buna çok yakındım.
Şu an daha fazla yakınsın.
Şu an daha yakınsın.
Bu mesafe daha iyi oldu. Bunu kaldırmadı zaten. Bu aynı biraz önceki haliyle duruyor.
Evet. Evet, yapamadığım için aslında.
Ee, evet burası bence gerçekten bir tık daha iyi oldu. Sen burayı elinle kaldırdığında çok yüksekti. Çirkin durdu gerçekten. Ama bu haliyle bence bunu da bununla hafif dengelediğimizde daha ferah bir görüntü oluşur yatak odasında diye düşünüyorum.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Seher'cim, avize şovun bittiğine göre ben de bir yorum yapabilirim herhalde. He?
Yapabilirsin.
Rumeysa, ben dolabındaki e, kapaksız oluşuna takıldım biraz.
Hı hı.
Hani orayı gördüğümde çok karışık bir görüntü var.
Evet.
Seher'in de öyle bir giyinme dolabı vardı ama kapaklıydı. Hani kapaklı olduğu için çok gözü yormuyordu. Ama baktığımızda hani o orada bu burada çantalar karışık duruyor, gözü yoruyor. Keşke bir kapak yapsaydın oraya.
Ama orası bir giyinme dolabı gibi olduğu için oraya hani kapak yapma, evet.
Ya kullanılıyor, kapak da kullanılıyor. Hani daha hoş, ferah bir görüntü olurdu.
Evet, evet. Ben şimdi şöyle, benim orada alanım aslında o kadar çok değil. Şöyle göstereyim. Şuradaki köşeleri görüyor musunuz?
Hı hı.
Orası tam benim cam mermerimle sonlanıyor. Aslında hani daha ileri getiremiyorum. O yüzden oradan kesip bir tık daha büyütmeye çalıştık. Yani orayı en verimli nasıl kullanabiliriz olarak kullandık.
Hı hı.
Ben oraya ko-, koysam hani normal bir gardırobu koyacaktım. Ama bu sefer yatağımdan çok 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 ileride olacaktı.
Hı hı.
E, bu sefer yine çirkin bir görüntü olacaktı. Yani gardırobuyla yatağın arası çok fazla. E, ben ortaya da bir şey yapamayacağım için hani bu şekilde odamızı nasıl daha iyi hale getiririz düşündük aslında.
Daha
Evet.
Ben bir fikir
kullanışlı olması adına.
Evet.
sunmak istiyorum. Şimdi e, gardırop çok geride olacaktı diyorsun ya. Ya birazcık daha bu tarafta olurdu. Bu sefer gardırobun arkasında kullanabilirdin. Oraya ayakkabılarını e, işte
Gardırobun arkasına nasıl geçecektim?
do- duvara kadar koymazsın herhalde gardırobu.
E, yine aynı şey olacaktı.
Daha şey
Yine gardırobun arkasından kenara geçecektim.
sonuçta e, önümüzde bir gardırop gö- görecektik. Böyle arka plan görmeyecektik. Kötü bir görüntü olmayacaktı. Arkasını da kullanabilirdin. Bunları sergileyebilirdin. Giymişsin o kadar diğer kıyafetlerini aynı şekilde sergileyebilirdin. O şekilde kullanabilirdin.
E, ben her gün bunları giymiyorum.
Ya sergileyebilirdin dedim yani.
Kiraladım yani.
Oraya koyabilirdin, kamufle edebilirdin orada. Hani yerim yok falan dedin ya. Ondan söylüyorum.
Ee, yatak odasını ne kadara yaptırdınız?
Komple başlık yatağıyla birlikte elli bin civarı olması gerekiyor.
Hı hı. Oo, sadece yatak ve
Ee,
Ne zaman yaptırdınız?
başlık.
evet.
Çok yüksek.
Tam alt, yani tam evlendiğimiz zaman yaptırdık. Yani biz sipariş verdik. Düğünümüze üç dört gün kala geldi, kuruldu.
O zaman gayet normal kızlar, hanımlar.
Aynen aynen. Dolap peki giyinme dolabın
Evet ama tek yatak ya.
Evet.
Giyme dolabımda evet, yani altmış ile yetmiş civarı olması gerekiyor.
özel ölçü sanırsam.
O çok fazlaymış ama yatağın ideal.
Bana da biraz bir tık fazla geldi.
Perdelerini ne kadar aldın?
on bin T L.
on bin T L.
İnanmıyorum.
Biraz.
Gerçekten mi? Bu perdeye on bin T L mi verdin? Hem bu mutfak mutfak perdesi.
Mutfak perdesi dediğin şey, e, ne kadar ka- kolay silinebilir mi?
Kolay silinebilir. Bakar mısın? Mutfak perdesi mutfakta kullanılıyor genellikle bunlar.
Evet, kolay. Hiçbir şekilde leke tutmuyor. Yıkadığında hiçbir şekilde kırışmıyor.
Tamam, zaten dedim ya kolay silinebilir dedim.
Gayet kaliteli. Evet. Evet, evet. O yüzden parasını evet.
Dinlemiyorsun ki, dinlemen gerekiyor.
Evet.
Dinle, ondan sonra cevap ver. Yoksa karışıyor senin devreler.
Evet.
E, mutfak perdesi bu. Buraya hiç olmamış.
Evet. Mutfak perdesi mi?
Buraya fon beklerdim. Bir de e, bu kadar çiğ beyaz beklemezdim. Daha böyle e, uyumlu tonlarda bir perde beklerdim.
Perdeyi. Deniz filesi kullandığı için perdeden anlamıyor. O yüzden bir şey demeyeceğim.
Yanlış yanlış örnekler veriyorsun. Bir dakika, ben mutfaktan bir şey alıp geleceğim. Bekleyin.
Yine ne bulacak acaba ya?
Yatak örtüsünün fiyatı neydi Rümeysa'cığım?
Yatak örtüsü hediye. Bilmiyorum fiyatını.
Hmm, ağır bir takım, e, pahalı bir takıma benziyor bu da. Çok güzel çünkü.
Teşekkür ederim.
Halının fiyatı ne kadar peki?
üç bin T L olması gerekiyordu. üç bin.
üç bin.
Avizenin fiyatı nedir?
O da bin iki yüz elli olması lazım.
Gayet iyi.
Ay yok artık Seher.
Yok artık.
Daha neler ya? Ben bundan yani beklerim ki
Ay maydanozdan sonra
Sadece
beklerim.
Şu tarafa
gülüyorum.
Benim maydanoz
geçebilir miyim?
Sadece gülüyorum.
bunu da beklemezdim gerçekten.
Ee, insanın, insanın kendi zevki olmayınca evinde başkası insanların eviyle uğraşıyor.
boş işler müdürü Seher. Evet.
Sen aplik nedir bilmediğin için turba benzetmiş olabilirsin.
Şöyle bakın. <laughs>
Haklısın.
Nasıl? Bakar mısınız?
Aynı senin evin gibi anlamsız.
Aynısı.
Evet.
Söyleyecek bir şey bulamıyorum
Ap,
Hatta şöyle
şu an.
apliğimden, apliğimden uzak durur musun?
yapayım.
Apliğimden uzak durur musun?
Seninki de
Tak kulağına da küpe olsun.
Evet, evet, evet. Ya bak bu şu ders al, nasıl ne nasıl kullanılır?
Bu lazım olur. <laughs>
Bak sen nasıl kullan? Yatağımdan alır mısın? Yatağımın üstünden alır mısın?
Almıyorum. Sen al istersen.
Yatağımın üstünden onu alır mısın?
Alır mısın? Sen al, ben almıyorum.
Yatağımın üstünden alır mısın?
Sen ev sahibisin. Sen alacaksın.
Sen koydun. Sen başkasının yatak odasının yatak örtüsünün üstüne başka bir şey koyuyorsun.
Koymuş olabilirim. Ben misafirim. Ben misafirim. Sen, ben koymuş olabilirim. Sen alacaksın.
Alır mısın? Hiçbir misafir bunu yapamaz. Alır mısın?
Hayır, yapabilirim. Gayet de yaptım yani.
Alır mısın?
Sen al.
Hadsizlikte sınır tanımıyorsun. Haddini bil bence.
Örnek
Ben melek değilim. Ben susmayacağım. Melek sustu. Ben meleğin yerine de sinirlendim ama ben melek değilim. Haddini bileceksin benim evimde.
ne yani? Meleğe laf mı çaktın oradan?
Meleğe laf söylemiyorum.
Hayır.
İyi niyetli ya, hani sustu ama ben o değilim.
Saygımı bozmak istemedim ben ya.
Ama bozduruyorsun.
Tamam.
Ben e, senin
Ama sen bozuyorsun.
Sınır yok onda, sınır yok.
senin senin burada istediğin gibi at koşturacağın bir yer değil. Misafirliğe geldiğinin farkına var.
Tatlım, neden bu kadar çok sinirleniyorsun anlamıyorum. Sadece tuttum. Zoruna ne gitti anlamıyorum.
Galiba doğru olan şeyi bulduğum için mi zoruna gidiyor? Bunu çıkarmadım sonuçta.
Lambanın nesini doğru buldun? La- lambanın nesini bu şekilde buldun?
Zarar da vermedim. Niye sinirleniyorsun ki bu kadar çok?
Lambanın nesini bu şekilde buldun?
Niye bu kadar çok sinirleniyorsun?
Lambanın nesini bu şekilde buldun? Hayır, çekememezliğin ne?
Göstermek istedim bu şekilde.
Ben anlamadım.
Benim benim fikrim bu.
Çekememezliğin ne? Evet, senden güzel evleri çekemiyorsun.
Benim fikrim bu.
Birinde maydanoza benzetiyorsun, birinde turba benzetiyorsun. Doğru bak diyorum ya, insan evinde olmayınca yani bunu yanlış anlama. Zevkin yok. Hani farklı yönlere de çekme.
Gördük.
Evet. Evet gördün, yatak örtüme bayıldın. Buraya bayıldın.
Yatak örtüne bayıldım, buraya bayıldım ama gerisine
Evet. E senin gibi odama saçma sapan mobilyaları alıp yerleştirmedim. En azından odama en uygun şeklini kullandım.
bir de bana showroom'dan alıp gelmişsin diyorsun. Sende ne var Allah aşkına?
Showroom'dan alıp gelmedim kesin. Hepsine özel ölçü yaptırdım ya.
Bakar mısın?
Bana showroom'dan alıp gel, geldin diyemezsin.
Özel ölçü yapmış olabilirsin. Sonuçta sen bunu e, bu tasarlanmış da olsaydı almayacak mıydın?
Hı. E, alsaydım o şekilde alırdım.
Alacaktın.
Satılmıyor mu?
Tamam.
Satılmıyor mu?
Olabilir. Aynı şey sonuçta. Aynı konu.
Satılmıyor mu? Soralım İnegöl'lü olarak Melek, sence İnegöl'de, sence İnegöl'de bundan kaç tane var?
Alıp gelmişsin. O zaman ben de o zaman ben de sen sen sesini yükselttikçe ben de yükseltirim.
Yükselt. Ben daha çok yükseltirim.
O zaman ben de yatağını ayrı seçtim.
Emin ol umurumda olmaz.
Ayrı şekilde aldım.
Emin ol umurumda olmaz.
Hanımlar sakin olun biraz. Şekeriniz düştü sanırım.
Evet.
Evet. Arkadaş haddini bilmediği için.
Dilerseniz haftanın ödüllü oyununa gidelim, biraz havamız değişsin.
Gidelim.
Gidelim.
Gidelim biraz sakinleşelim. Burası alev alacak.
Evet. Stres atalım biraz orada.
E hadi buyurun gidelim.